Okuyuştur. Talim nedir arkadaşlar?
Talim, öğrenmek, öğretmek.
Bir futbol takımı düşün. Futbol takımı maça başlamazdan önce hafta içi antrenman yapar. Antrenmanlar koşarlar, işte kendi aralarında top oynarlar, düşerler, kalkarlar. Talim bu. Ama sahaya çıktığın zaman herkes hünerini gösterir. Herkes yerini bilir. Topa düzgün vurmasını yapar. Göz doldurur. Ama sahaya çıkmazdan önce antrenman, düşersin, kalkarsın, yavaşlarsın, bir tarafını kırarsın, dinlenirsin vesaire. Talim budur. Biz şu anda talim yapıyoruz ve antrenman sahasındayız. Onun için sahaya çıkmazdan önce güzel bir antrenman yaparsak sahada evvel Allah'ın izniyle seyirci bizi alkışlar. Amacımız o. Onun için talim okuyuşunda harfleri oturta oturta tane tane okumaya çalışacağız. Mahrecinden çıkarmaya çalışacağız. Mesela Allahu Ekber. Sanki her harfin arasında bir boşluk varmış gibi okuyoruz.